Transfer Merkez T V'ye hoş geldiniz. Belediye Kütahyaspor, Bursaspor maç önü özel e, programımızla hepinizle programımızla dört çarpı dörtlük programından herkese merhabalar. Ben cümleyi hiçbir şekilde kuramadım. Arkadaşlar bazen böyle durumları anlayışla karşılayıp Ramazan ayındayız. Sevgili Ahmet hoş geldin.
Hoş buldum Abdullah'cığım. Teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz de hoş geldi. Şimdi geçtiğin ligin ilk yarısında bu karşılaşma için özel video çektiğimizde e, sen Belediye Kütahyaspor tarafından Bursaspor'u zorlamasını bekliyordun. Ama o dönemlikte döneminde teknik direktörü Hakan Şapçı, ki bu eleştirileme de onların çok ağırına gitmişti. E, hiçbir şekilde varlık gösterememişti Belediye Kütahyaspor. Ama sonrasında işte Cenk Laleci'nin gelişi, e, dokunuşlar falan derken e, çok iyi bir e, grafik yakalayan ve rüzgarı arkasına alıp oldukça moralli olan bir Belediye Kütahyaspor şu anda e, Bursaspor'un karşısında. Bursaspor'da ise evet yoldan namağlup devam ediyorlar ama oyun anlamında beklentinin e, yine altında kalmaya devam ediyorlar. Seyirci baskısı var. E, fakat e, iç sahada hani e, kendi kategorisine uygun rakiplere karşı e, beklentinin altında kalan bir puan ortalaması var. E, Pablo Martin Batalla için. E, ve bu maça da e, açıkçası bir nebze olsun moralsiz geliyor Bursaspor. Neler söylersin, bir yorumunu alayım.
Evet. Yani Kütahya, Belediye Kütahyaspor Bursaspor'a göre daha formda diyebiliriz.
Tabii ki.
<clears throat> Bursaspor kaybetmedi ikinci yarıda ama beraberlik sayısı biraz fazla. Diğer tarafta Belediye Kütahyaspor'un da üst üste aldığı galibiyetlerle e, son beş maçın dört, beş maçın dört galibiyet çıkarmış. Sadece Anadolu Üniversitesi deplasmanında beraber kalmış. E, bir Belediye Kütahyaspor var. Bunun yanında on iki maçtır yanlış hatırlamıyorsam kaybetmeyen bir Belediye Kütahyaspor var.
En son on birinci ayın üçünde kendi sahasında Kırşehir'e kaybetmiş.
Evet. Evet. Yani o zamandan bu zamana e, baktığımızda yedi galibiyet beş beraberlik e, galiba evet. yedi galibiyet beş beraberlik çıkarmış. E, puan sıralamasında ikinci sıraya yükselmiş. Bursaspor'un şu an için en yakın takipçisi konumunda. E, yani Karşıyaka'ya tabii ikili averajda konusu var ama aynı puandalar. E, baktığımızda on puanlık bir fark var. E, ehemmiyeti yine yüksek bir karşılaşma. E, Bursaspor'un olası galibiyeti durumunda puan farkının on üç olması söz konusu. Diğer tarafta olası Belediye Kütahyaspor galibiyeti puan farkının yediye düşmesi ve heyecanın e, bir nebze de olsa artması demek. Her ne kadar Bursaspor bence bir değil iki üç adım önde de olsa böyle bir heyecanı yaşayabiliriz bu sonuç eğer çıkarsa. Böyle bir giriş yapalım. İstersen sorulara kadar gidelim.
Cenk Laleci yönetiminde mağlup olmamış.
Evet.
Cenk Laleci yönetiminde mağlup olmamış bir Belediye Kütahyaspor var.
Evet.
Yani iç sahada B D Kütahyaspor iç sahada iyi oynayan bir takım. Ee, özellikle son haftalarda olumlu sonuçlardan sonra taraftar da desteğini arttırdı. Özellikle B D Kütahyaspor taraftarı e, bu heyecanı yakaladığı zaman ciddi bir destek veriyor takımına. E, bu maçta da kapalı gişe bir maç karşılaşma olmasını bekliyorum açıkçası. E, iki komşu şehir diyebileceğimiz Kütahya ve Bursa şehirleri. E, maçtan önce dostluk mesajları veriliyor sürekli olarak. E, yani tribünlerin full olmasını bekliyorum. B D Kütahyaspor, Kütahyaspor iç sahada Abdullah on bir maçta sekiz galibiyet iki beraberlik çıkardı. Tek mağlubiyetini de dediğin gibi son maç olan son mağlubiyet olan Kırşehir karşısında aldı. E, diğer tarafta da bu maçlarda e,
O maçta da tek kale oynamıştı. Hakan Şapçı yönetiminde o maçta tek kale oynamıştı.
evet tabii. Aynen. Çok fazla sayıda pozisyon faydalanamamıştı. Bursaspor da deplasmanda biliyorsun zaten hiç kaybetmedi ama deplasmanda da kaybetmedi. yedi galibiyet iki beraberliği var ve yalnızca kalesinde dört gol gördü bu süreçte. Yani şöyle giriş yapalım. B D Kütahyaspor'da oturan bir kadro var. Eksiklere rağmen mesela hala mesela Savaş mesela monte olamadı takıma baktığımızda. Ee, diğer tarafta oyuncuların yükselen grafikleri var. Özellikle burada altını çizmem gerekiyor. Yani Arda'nın sakatlığından sonra altı numara pozisyonunda Alpay, yanında Onur bir adım önde. Önde de şimdi Eren oynuyor. Eren de Alpay da çok değerli oyuncular. Yani ikisinin de performansı e, yükseldi. E, haliyle her oyuncudan maksimum verim alındığı bir dönem söz konusu. Oyuncular çok formda. E, camiada bir heyecan söz konusu. E, maçın zaten yayını da olacak. Yine H T Spor'dan yayınlanacak bir karşılaşma. Diğer tarafta Bursaspor'da ise bunun aksine yani oyuncuların burada nasıl B D Kütahyaspor'da oyuncuların on bir değil on beş tane oyuncu formda Abdullah. Yani oyuncular formunun zirvesini yaşıyorlar. İşte Ömer Faruk oynuyor, e, Seymen oynuyor. İşte zaten Veysel Karani'yi sö- söylememe gerek yok. E, yani her oyuncu şu an için e, form grafiği yükseldi. Mustafa Akyıldız yine Mustafa Emir çok formda. Dediğim gibi hani isim isim saysam her oyuncunun hakkını vermem gerekiyor. Diğer tarafta Bursaspor'da ise e, kadro istikrar anlamında biraz e, bir dalgalanma diyeyim. Bu şekilde ifade edeyim. Söz konusu. E, mesela bu maçta bu maçtan farklı bir kadro beklentim var. Hemen istersen onu hatırlatayım. Yani geçen maçta Bursaspor'da e, kalede Anıl'ı görmüştük. E, savunmanın sağında Hamza, solunda Abdullah Tazgel, savunma hattında Mehmet Yiğit Tahacan. Yani Berkan Mahmut Keskin'i izlemedik geçen hafta biliyorsun. Oyuna da girmedi. E, orta sahada Musa Çağır'ın sakatlığından kaynaklı olarak e, bildiğimiz kadarıyla Furkan, Yiğit Ali, Vefa üçlüsünü izledik. E, İlhan Depe, Bora Yılmaz ve Mücahit Can Akçay hücum hattıyla da e, sürdürdüler maçı. E, ama tabii maçın Sedat ve Ahmet İlhan hamleleri geldi maç içerisinde. E, daha sonrasında işte Tahir Babaoğlu, Musa Çağıran ve Ahmet Çobanoğlu hamleleri gelmişti. E, bu maç özelinde tabii ben kendi fikrimi söyleyeyim, sonra sen de fikrini söylersin. E, ben Ahmet İlhan'ın yeniden on bire dönmesini bekliyorum açıkçası.
E, yani önde İlhan, Ahmet İlhan, Mücahit üçlüsünün yeniden oluşacağını düşünüyorum. Savunma hattı Mehmet Yiğit, Tacan ikilisi zaten Anıl, o üçlü zaten değişmez. E, beklerin ben genç kontenjan bekliyorum bu maçta. Yani Berkan Mahmut ve Abdullah Tazgel'in oynamasını bekliyorum. Orta sahada biraz daha tecrübeli bir üçlü tercih etmesi ihtimali yüksek görüyorum hocanın. Burada yani Musa Çağıran garanti. Yanında e, Furkan Özyapı, Sedat Cengiz, Yiğit Ali Bayrak üçlüsünden ikisinin oynamasını bekliyorum. Tabi burada Vefa da oynayabilir. Vefa da e, baktığımızda form grafiği düşük bir oyuncu değil. Özellikle B D Kütahya deplasmanında ben orta sahayı hocanın, çünkü Batacı Hoca'yı biraz tanıdıysam biraz daha böyle bu maçta en azından orta sahayı daha tecrübeli bir e, üçlüden kurup artık işini garantiye almak kelimesi belki doğru olmaz ama sanki bana böyle bir kadroyla çıkacak gibi bir e, izlenim bıraktı. Senin fikrin nedir? Seni de dinleyelim.
Ahmet şöyle, ilk önce ben bir tweetimi arıyorum şimdi. Ee, altıncı ayda attım herhalde ben o tweet'i de. Bulmaya çalışıyorum. Bursaspor'la alakalı.
Sana anlatacağım şey Ha, buyur.
Şunu de, ben şunu söylemişim.
Buldun mu?
Ee, şunu söylemişim. Demişim ki yani tam bulmaya çalışıyorum ama şunu söyledim, iyi hatırlıyorum ben. Bursaspor açık ara farkla şampiyon olur demiştim.
Evet.
Tabii burada Karşıyakalıların tepkisine yol açmıştım. E, şu an on puanlık fark var ya. Bursaspor en az on iki puan farkla şampiyon olur. En az on iki puan farkla diyorum bak. Sezon sonu geldiğimizde en az on iki puan farkı göreceğiz. Ee, çok iddialı söylüyorum bunu. Ee, Karşıyaka bu ligin değerli ve değerli oyuncularını e, kadrosuna kattı ve e, bu ligdeki oynanması gereken oyunu oynuyor Karşıyaka. Oynuyordu. Ama her zaman için şunu biliyorduk. Karşıyaka kendi kendini karıştıracak, kendi kendine sorun çıkaracak ve şampiyon olamayacak. Bunu biliyorduk. Ki dediğimizde oldu zaten. Şimdi Bursaspor'la alakalı da şu yorumu yapmak istiyorum ben. Bursaspor on iki puan, en az on iki puan farkla şampiyon olacak. Ama Bursaspor bu oyunla başka bir grupta, e, ikinci grup veya e, ikinci grup demiyorum ama üçüncü veya dördüncü grupta olmuş olsaydı Bursaspor bu oyunla sorun yaşardı. Bu şekilde kendi sahanda kırk bin seyircinin önünde Silifke Belediyespor'a karşı e, bu kadar sönük oyun oynayamazsın. Deplasmanda daha farklı hazırlanman gerekirdi. Şimdi Belediye Kütahyaspor'a karşı gidiyorsun. Bursaspor mağlup olur ya da olmaz demiyorum ama e, şunu söyleyeceğim.
Bursaspor bu zamana kadar kazandığı oyuncu gruplarında hep Ahmet İlhan Özek, işte özel oyuncuların ön plana çıkmasıyla kazandı.
Evet.
Oyun anlamında hiçbir zaman için Bursaspor'u şöyle iyi böyle iyi diyemiyoruz. Bursaspor'un en mücadeleci oyuncusu savunmacı oyuncular. Mehmet Yiğit, Hamza Gür. Kaleciyi saymıyorum. En bak en mücadeleci, böyle e, fiziksel anlamda en hazır. Bu takımdan hangi oyuncuları alırsın dersen onları alırsın. Savunma oyuncularını alırsın.
Evet.
Ama yani e, orta alandaki sürekli o orta alanın değişmesi, savunma hattında sağ bek sol bek bir türlü oturtulaması. Gerçi Abdullah Tazgel oturdu bir nebze. E, bundan yana sıkıntım yok. E, sağ bekin bir türlü bir türlü oturtulamaması. Kanat mevkilerinde keza aynı şekilde değişiklik. E, tabii burada bir de e, Muhammed Demir e, faktörü de var. Muhammed Demir etkisi ve Tahir Babaoğlu. Ki Tahir Babaoğlu bana göre e, oyun sıkışmışsa diyorum bak, oyun sıkışmışsa, oyun çözülemiyorsa e, bu oyuncu daha erken girmeli. Gerekirse dört dört ikiye dönülmeli gerekirse. Ama e, Bursaspor'la alakalı söyleyeceğim yorumlar şu: olumsuz. Oyun anlamında daha farklı şeylerin olması gerekiyor. Bu varyasyonları göremiyoruz. O yüzden deplasmanlarda özellikle e, Ahmet İlhan Özek gibi, Musa Çağıran gibi, mesela Musa Çağıran'ın e, yirmi üç Elazığ Futbol Kulübü karşılaşmasında oynadığı, e, ikinci yarının başında oynadığı bir on beş dakikalık e, süre var. Çok iyi oynamıştı mesela. Bu tarz oyuncular ön plana çıkmadığı sürece Bursaspor sorun yaşayacaktır. Belediye Kütahyaspor oldukça formda. Özellikle Cenk Laleci ile. Ama savunmada açık veriyor. Açık veriyor. Hücumda etkililer ama onlara karşı e, Bursaspor çok rahatlıkla orta alanı geçecektir. O orta alanı geçtikten sonra da Belediye Kütahyaspor sorun yaşar.
Ya top üçüncü bölgeye girdikten sonra üçüncü bölgede topu yere indirirse tabii ki Bursaspor etkili olacaktır.
Yanlış mı?
Bunda seninle hemfikirim. Dediğim gibi sadece B D Kütahyaspor'un oyuncularının form durumunun yüksek olması bana göre büyük avantaj. E, dediğine katılıyorum.
Kesinlikle.
Yani geçişlerde B D Kütahyaspor ama kolay kolay arkada eksikte kalacağını düşünmüyorum. Yani Bursaspor karşısında haddini bilerek oynayacaklardır. Dediğin gibi ön tarafta kreatif oyunculara sahipler. İşte Veysel başta olmak üzere. Ee, diğer taraftan e, tabii savunma arkasına atılan toplarda sıkıntı yaşıyorlar. E, bunda hemfikirim.
Ya şimdi hatırla, şimdi Bornova karşılaşmasını hatırla. Cenk Hoca vardı ligin ilk yarısının son haftasında mesela. Cenk Hoca vardı değil mi? Cenk Laleci vardı.
Evet.
Ee, üç bir öne geçti karşılaşma, üç üç bitti hatta. Yani çok açıklar vermişti mesela.
Bunu biliyorum değil mi? Yani sen savunma arkasına atılan toplarda zaman zaman sorun yaşıyorlar. Dediğim gibi bu, bu karşılaşmada özellikle e, haddini bilerek oynayacak, kolay kolay risk alacaklarını da düşünmüyorum. Yani arkada eksik yakalanma ihtimalleri düşük ama yakalanırlarsa dediğin gibi özellikle Bursaspor üçüncü bölgeye oynadığı zaman e, bu Belediye Kütahyaspor karşısında onlara sorun çıkaracaklardır. Ama ben e, keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. E, görsel olarak da oyun anlamında da keyifli bir maç olmasını bekliyorum.
Ee,
Kadroda e, sen diyorsun ki Hamza Gür kesik yiyecek.
ya Hamza Gür kesik yiyecek kelimem yani demem aslında doğru değil. Yani bu takımda bana desen ki bu sene Ahmet
Kesik yiyecek değil demeyelim ama mecburiyetten Hamza Gür oynatmayacak diyelim. Yani
yani, yani bana desen ki bu takımdan bu sene Ahmet hani bir numarayı kimi yazarsın bu on dokuz haftaya e, yaydığımda yani Hamza'yı herhalde ilk sıraya yazarım yani. Veya ilk üçe yazarım.
net.
Mehmet, Hamza, işte Anıl diye böyle gider. Yani ilk üçe her türlü yazarım Hamza'yı.
Aynen öyle. üç olur.
Ancak yani Ahmet İlhan e, oynarsa bile mesela Ahmet İlhan'ın yerine sağ ön Hamza, arkada Berkan Mahmut oynayabilir. Ya dedim gerçi tabii biz bunları öngörüyoruz. Bir yorumda bulunuyoruz ama e, sonrasında yine çok sürpriz <laughs> bir şeyler de görebiliriz. E, ama ben dedim sadece Musa, e, Furkan, Sedat mesela orta saha olabilir gibi geliyor bana. Ondan dolayı da genç kontenjanı bekler ayağını kullanma ihtimali yüksek görüyorum. Hatta bu noktada e, orta sahanın sağında Ahmet İlhan'ın yerine Hamza Gür, solda İlhan Depe tercih edilebilir mi? O da bir ihtimal baktığımızda. Deplasmanda daha dirençli, özellikle savunmaya yardım anlamında, daha uzun vadede verim alma anlamında ve Ahmet İlhan Özek'i çok daha güçlü kullanabilmek adına atıyorum dakika elli beşte altmışta girdikten sonra çok daha güçlü Ahmet İlhan'ı da görebiliriz saha içerisinde. Yani bu da bir seçenek.
Evet.
E çok geniş, çok zaten güçlü bir kadro söz konusu. E onu sonradan gelen oyuncuların isim isim baktığımızda Abdullah çok kuvvetli isimler yani. Bu takımdan çıkan her takımda on bir oyuncu isimler.
Ya Ahmet şimdi
Öyle bakalım, bakmamız lazım yani on birin dışında kalan.
ama bak şöyle bir durum var Ahmet. Bursaspor golü bulamadığı süre zarfı içinde rakibin direnci artıyor ve Bursaspor kapalı savunmayı açmakta güçlük çekiyor. O yüzden Ahmet İlhan özellikle ben olsam Ahmet İlhan özellikle e, hızlı başlarım.
Evet.
Gerekirse devrede çıkartırım.
Ya olabilir canım. Dedim tercih meselesi.
Ahmet İlhan özellikle.
E daha bak ileri gideyim. Yani hani izleyicilerimiz anlaması açısından bunu söyleyeyim. Özellikle Bursaspor taraftarı zaman zaman eleştiriyor. Yani Bursaspor'un oynayan on birini yazdım kenara. Keşke öyle bir şey hazırlasaydık. Yani bir dahakinde onu hazırlayalım. Bir de oynamayan on birini çıkaralım. E bu grupta biri bir, biri iki olur. Baktığımızda oynarsa.
Evet.
Hatta ileri gideyim. Hani oynamayan on bir, oynayan on birin önünde bitirebilir ligi yani Abdullah. Öyle bir kadro. Hani geçen sene ikinci ligde oynamıştı. Mesela bir Furkan Saki mesela bana göre çok iyi stoper. Şans gel forma şans çok az geldi. Gelmiyor. E bu adam ikinci ligde playoff oynadı Abdullah. Baktığımızda. E iki, dok, mesela iki bin yedili kaleci mesela Avrupa A milli takım konuşuluyor değil mi? Kerem Matuş'u mesela. Mesela daha süre almadı maçları hariç.
Evet.
E Ahmet Çobanoğlu girdi her maç iş yapıyor. Mustafa Genç o şekilde. E baktığımızda Yiğit Ali Bayrak oturuyor. İşte Bora Yılmaz sonradan giriyor. E bizim saydığımıza göre mesela atıyorum mesela Hamza Berkan olacak veya Ahmet İlhan Hamle olabilir. Serhat Cengiz oturuyor.
Berkan Mahmut Keskin.
Berkan Mahmut Keskin, e, Sedat Cengiz oturuyor baktığımızda. Yani hani isim isim baktığımızda e, Tahir Babaoğlu.
Yani hani biz eleştirirken hakikaten bir haklılık payımız var yani. Bu takımın yedek kulübesi ligi ikinci bitirir Abdullah. Bak belki birinci bitirir. <laughs> İlk on bir ikinci bitirir yani. Hakikaten öyle bir kadro var orada.
Evet.
Ya bunun hakkını vermek gerekiyor. Ee, bu açıdan da ben sezon başından bu yana yaptığımız yorumlarda objektifliğimizi hiçbir zaman kaybetmedik. Ee, ve açıp tüm programlarımızı açıp izleyebilir izleyenler. Bazen belki ilk defa izleyenler oluyor. Yani açıp birinci haftadan bu yana her hafta neredeyse yapmaya çalıştık. Maç önü maç sonu yapmaya çalıştık. Bir, bir iki haftada baksamalar oldu ama hani izleyip baksınlar ne konuştuğumuzu, ne anlattığımızı, e, neler beklediğimizi. E, bu açıdan baktığımızda yine söylüyorum. Bursaspor camiasını zaten burada yine söylüyorum misafir ediyoruz. E, bu açıdan da biz de gördüklerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Çok uzatmayayım. İki takıma da başarılar diliyorum. E, ben de maçta olacağım bir aksilik olmazsa şayet e, yerinde canlı izlemeyi istiyorum bu maçı. E, öyle de olmasını bekliyorum. İki takıma da başarılar diliyorum. Senin de ağzına sağlık. E, söyleyeceklerim bu kadar.
İki takıma da başarılar diyorum. Herkese mutlu haftalar diyorum. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.